Selamun aleyküm. Lissandra'ya koyma destesi yaptım. Hani herkes Lissandra'yı bildiği için. Bakın bundan önce yarım saatlik video yaptım. Çöp oldu. Neden diye sormayın. Senin yüzünden de diyenleyi biliyorum. Yani. Bütün herkes LoL'un Türkçe versiyon kanalını takip ediyordu.
Bunu nasıl yaptın?
Ha, bu arada benim yaptığım desteğin counter'ı gelmeyeydi iyiydi.
Bacağına çalış.
İlk turdan dört hasar olmadı. üç manalık hmm.
Ben karanlıktaki hançerim.
Zed!
Burada olmana izin var mı? Yanlış yolu seçtiler.
Hadi gidelim.
Hakimiyet kur. Tek vücuduz.
Arkamda dur.
Zed'in ikinci seviyesi. Benim niteliklerimi ve testlerimi. He.
Bak hiç zor değil.
Zarafetin kuvveti, kılıcın güzelliği.
Benim eğitimim biraz farklıdır.
Önce dayak. Ha, eğlenceli değil mi?
Buna buff verdim de Zed'i öldürebileceğini daha yeni fark ettim.
Bir Loran'a kafa mı tutuyorsun?
Öldürebileceğimizi öldürelim ve yine kaybettim.
Hamle nasıldı ama? Oh. Oh.
Altı oldu.
Oh. Derse başlayalım.
İnancımızın gücüyle.
Acıları kısa sürecek.
Kim bizimle direnecek?
Ha, sana açıyorum.
Sözümüz gücümüzdür. Kim bizimle direnecek?
Allah'tan korumsun. Bu desteğinin kanıtı gelmeyeydi iyiydi.
Müttefiklerimiz boşuna can vermedi.
Kapı gibi silahım var. Kalkanımla tanıştın mı?
Oh be, sonunda.
Bak ne kadar büyüdü.
Nasıl lan?
Düzenin.
Na nasıl oğlum? dokuz hasar aldı. on hasar almış. Lan beynim yandı.
Söz var gönül alır, söz var ordu kaldırır.
Dese on. Galiba yine Lissandra gelmeyecek. Lissandra ikiye bir. Yani T S L değil. Seviye atlaması.
Tatlı çöreğim. Gel konuşalım.
İlk adım en zoru.
Evet. Artık Lissandra gelene kadar savunma pozundayız. Artık Lissandra gelene kadar bekleyeceğiz. Hatta şu ana kadar yani bundan sonra galiba videoyu durdurayım.
Planı unutmayın.
Çünkü yarım saatteki vid yarım saatte yaptığım videoda Lissandra en sonlarda gelmişti. otuz ikinci turlarda gelmişti. Yani.
Umudunu kaybetme.
Hı.
Bunu kullanmak zorundayım.
Herkes tamam mı? Hadi o zaman.
Zaten o kadar da önemli bir kart değil. Hı.
Unutma.
Heh, iyi.
Asker toplan!
Devriye bir, devriye iki, devriye üç.
Ha, eğlenceli değil mi?
Bu arada bunu ben otuz ikiye on altı on sekiz falan yapmıştım.
Bu iş bende.
Geliyorlar.
Bu destenin kötü yanı ilk başlarda çok hasar yemeniz.
Bak hiç zor değil.
Evet ya, bence de ben durdurayım. Lissandra gelince hoşça kal. Lissandra gelene kadar hoşça kal. Evet gençler, dediğim gibi oldu. yirmi beşinci turda geldi bu. üçe dört bu arada. Aslında ikiye üç. Seviye atladığında üçe dört olacak ama yani. Ve bu arada bazı şampiyonların su seviye atlama serilerine hiç uğraşmamışlar. Mesela Lissandra. Görün bakın şimdi. Detayı yok.
Çağlar geçer ama ben kalırım.
Neydi bu şimdi?
Çağlar geçse de ben kalırım. Soğuğa kucak aç.
üç, dört, dörde beş. Gel gel bu.
Yenileceksin.
Seni görmeyi umuyordum.
İkimiz de bela arıyoruz galiba.
sıfır manaya on bire on yedi. on yedi manayı da bu oyun bedeli sekizden fazla olan dörtten fazla dost birim çağırdıysan bedeli sıfır olur. Saldır, rakibin destesinin kökünü kazırsın. Yani bildiğin Bir dakika. Bu arada artı olarak Esin'kine de çalışmamışlar.
Birlikte zafere.
Bu ne oğlum?
Yakıcı soğuk. Daha vakit var sanıyordum.
Daha vakit var sanıyordum. Evet, vakit var.
Gel konuşalım.
Hücum!
Kraliçeler en son vurur.
Planlar planlar.
Bu arada kökünü kazıma animasyonu da çok iyiymiş. Boom. Bunu ne kadar çok, burada ne kadar çok varsa onu o kadar çok yapıyor animasyonu. Eksi elli bir. elli iki vurmuşum.
Ortalık sakin şimdilik.
Evet şimdi. Çünkü bu, bu videoyu yayınladığımda kesin yani. Lissandra'yı yeni açtım bu arada. Dün veya önceki gün. Hı. O kadar mı lan? Animasyon falan yok mu? Hı. Neyse bu kadarmış. O zaman hoşça kalın.